O Rize'deki çay bardağı projesine altmış milyon T L e, harcanacak. Şimdi bunun üzerinden daha iki hafta geçmeden aynı formatta ve daha fecaat bir proje daha ortaya çıktı. Kütahya Belediyesi kentin ortasına milyonlarca lira harcayarak vazo şeklinde bir kule inşa edecekmiş. Vazo için öngörülen maliyet miktar kırk yedi milyon T L. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank Yozgat'ı bilim merkezi yapacağını söyledi. Peki bilim merkezi dediği şeye ayrılan miktar ne biliyor musunuz? on sekiz milyon T L. Vazoya kırk yedi milyon T L, bilime on sekiz milyon T L, çay bardağına kırk yedi milyar T L ama bayram e, maliyeti yirmi beş milyar T L'ymiş, bin yüz lira verilecekmiş. Halk bu devasa uçurumu, bu farkı mutlaka görüyor. Bu ekonomik krizin, bu korkunç tablonun ortasında domatesler tek tek alınırken vazoya kırk yedi milyon T L verilmesinin izahı yoktur. İsraf demek bile bunu karşılamıyor.